Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FIFA videosu ikinci bir videosu geldi. Arkadaşlar, daha çok FIFA videosu istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bu videoya 10 like gelirse yeni video hemen gelir. Bir haftada 10 like gelirse video direktman gelecek hemencecik. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, bu diğer videoda adını ne filan soran kişiler de olmuş. O kişilere bu videoda ismimi göstereceğim. İsterseniz beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Dün paket açılımı da yapmıştık sizlerle birlikte. Yine ödül müdül gelmiyor başladı arkadaşlar. Arkadaşlar, ben günde bir 10 video falan atıyorum yani sizler için. Yani burada emek var, siz de yani ister atın, bunları alalım. Oo, Şaşa White. 15 liramız var mı? 15 tane var. Varmış, tamam, aldık burada. Bir tane daha yoktur. Bu ne bu arada? FC Pro'nun bir şeyi yok. Bu yoktur hiç. Benim bile yoktu. 30'a bunu alırız. Evet arkadaşlar. Burada yine uzatmalar hediyesi var. Ha, evet arkadaşlar, biz dün şeyler almayı unutmuştuk. Onları alalım. Hani dün iki videoda şey yapmıştık ya. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere ismim Opver. Bu arada V ile değil W ile yazılıyor. Buradan bakıp yazabilirsiniz. İsteyen kişilere arkadaş eklerim. Evet arkadaşlar. Şu liglerde. Evet arkadaşlar, biz onu unutmuşuz. Eğer ödüllerde o şey varsa. Evet, yok. Şurada şey var. 110, 105, 111 paketi var arkadaşlar. Bugün çok bir şey yapmayacağız. İlk bir bakayım şöyle.
Evet arkadaşlar, şuradan buraya da bir bakacağım. Arkadaşlar çok güzel bir paket. İnşallah içinden güzel bir şey çıkar. Bismillahirrahmanirrahim. Ne verdi? Zorladık arkadaşlar yani ama şuradan 500 mücevherimizi aldık yani. Arkadaşlar vallahi bugün paket açamayacaktık. Bugün de paket paramız çıktı vallahi. Hemen uzatmalar açasın. Arkadaşlar size bir şey de vereceğim. Bakın mesela burada hediye şey var. Bunu izleyince bize hediye verecek. İzleyelim.
Space.
Reklam değildir bu arada. Bakın burada kilitli bir şey gibi gösteriyor. O da işte şey. Yani 15 dakika izlersek böyle şeyler ödüller verecek.
Good pass. Charlton. Finesse.
Wonderful goal from Jetkoy.
Yes. The way he created space there, it was
Yeah.
Oo, çok iyi ya.
Chance at all.
just with dribbling. Just dribbling.
Yeah.
Many would show a lane change.
Arkadaşlar ben FC Mobile'in tek bir sorunu var.
No, he touched the ball. Sometimes it's as simple as that.
Oyunda Ravaçata çektiğinde gol olma şansı çok az yani. 18-17 çok az kaldı arkadaşlar.
Nicholas got the win in the last match, right?
Sadece şu 100 mücevheri alacağım ve 3 tane uzatmalar paketi açabileceğiz bu sayede.
Yep. Yeah, He is definitely beating the expectations that community has put so far, right?
Bu arada Çin yener bu arada. Her
Strong start.
He's making the Balkan community so proud
türlü Çin yener.
Oh, not only the Balkans,
about it. Yeah.
Şunu alalım arkadaşlar.
he has a huge global following as well.
Gördüğünüz üzere geldi.
Yeah. People back home in
Şimdi buradan çıkalım. Ama orada geldi. Bir de oraya çıkıp da giremeyeceğim. Paketi açalım öyle girelim arkadaşlar burada. Abone olun ilk. İlk önce abone olup like atın. Ondan sonra açacağız arkadaşlar. Abone oldunuz mu arkadaşlar? Abone olduysanız açıyoruz o zaman. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar çok fazla abone olmamışsınız. Hadi tekrar. Like tuşuna, abone tuşuna, zil tuşuna basın. Pardon. Zil tuşuna kırın hemen. Bas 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 bas. Bastınız herhalde. Hadi bakalım. Bu sefer daha da daha da az basmışsınız.
Ve sonuncuyu da açıyorum. Ne alaka? 723 cevherim var. Arkadaşlar bunu da yarın için saklayayım. Bunları alalım hemencecik. Arkadaşlar belki bir paket daha bile açabiliriz. Paket açamıyoruz. Birazcık daha beklememiz lazım. Bunlar kalsın şimdilik. Bundan da bir şey yapamıyoruz. Oyuncu takasından belki şey yapabiliriz. De. 106. Zor. Bunları istiyorum. Bunu alabiliriz. Ama boş ver, almayacağım. Evet arkadaşlar, tekrar ismimi gösteriyorum. İsmim Op Ver. Bu arada arkadaşlar beni arkadaş ekleyen kişilere maç yapacağım. Evet arkadaşlar, duyduğunuz üzere teke tek, biliyorsunuz şurada teke tek var. Teke tek de maç yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Eğer bu videoya bir hafta içerisinde 10 like gelirse yeni video hemen gelir. Editlere devam ediyorum tabii ki. Bay bay.